Merhaba arkadaşlar. Bugün Sıla ile beraber işçi problemi çözeceğiz.
İşi problemleri zor.
Zor.
TYT'de çıkıyor. O yüzden size yardım etmek için çözeceğiz.
Evet, hem kendimiz pekiştireceğiz hem de sizinle çözeceğiz. Şimdi işçi problemlerinde en önemli mesele verilen zamanı işe çevirmektir. Bu taktik bir. Soru çözelim.
Azra bir işin tamamını 20 günde yapıyormuş. Burcu da aynı işin tamamını 15 günde yapıyormuş. Azra 5 günde bu işin kaçta kaçını yapar? 1 bölü 20 ile e, çarpacağız 5 ile. Çünkü şey ya hani 5 günde yapıyor ya onu bulmaya çalışıyoruz ya.
Yani aynen 1 bölü 20 çarpı 5 <laughs> Sadeleştiriyoruz 5 ile 20'yi.
Mal değilsiniz herhalde.
1 bölü 4 oluyor. Bozulmuş ya. Bu soruyu mesela çözebiliriz. Evet, Sıla Hoca anlatacak şimdi bu soruyu da.
Melda bir işi tek başına 30 saatte, Ceyda ise aynı işi 60 saate bitirebilmektedir. Buna göre ikisi birlikte aynı işin tamamını kaç saatte bitirebilir? Bunda üçüncü taktiği kullanacağız. 8 eder. Doğru mu yaptım? Yanlış yaptım.
Yanlış yapmış. Bakıyoruz. Hemen hemen müdahale ediyoruz. Bu şey değil mi?
2, 4, 6 işte ya. Ben çarpmayı yanlış yaptım. Bölmeyi yanlış yapmışım.
Ha evet. Mescit mi?
Okulumuzda mescit yapılıyor.
Çağıl gitti namaz kıldı geldi herhalde.
Çağıl namaz mı kıldın gelin? Kılıp geldin.
Cami dövüşü videosu çekelim.
Cami dövüşü şey sınıfı kapatıp biri erkeğe biri kıza. Ha. Tamam. Bizim bizim dikkatimizi dağıtmayanız biz matematik çözüyoruz. Elif Naz'ın annesiyle kardeşi.
Evet.
Aynı işi tek başına kaç saate yapabildiklerinin bilgisi verilmiş. Ne yapacağız biliyor musun Elif Naz hocam?
Sizin dövüş videonuzu çekeceğiz orada. Çağıl'ı seni dövüştüreceğiz. Ama 4x 15'e bölünmez. Burada bir sıkıntı var.
Bunun cevabı 5 çıkar.
Ama aslında x5 olur. X5 ise ama 5 yok ki. Eşe teacher'ı mı çağırsak?
Mm-mm. O zaman 4x eşittir 15. Ama 4 15 bölünmez. Asya hocam.
İşçi problemi çözebilir misin?
Hayat gel.
İşçi problemi çözebilir misin?
İşçisin sen işçi kal. Merhaba. Asya sorsanız.
Asla gel.
Asya gelmiyor.
Olmazsam çok komik olur.
Bir soruyu çözdük.
Bir soru çözdük yaşasın. Şimdi Aslı ve Kerem var. Dur gözükmüyor. Heh. İşi üçe böldüm. 20 kaldı. Yani 20 saat yapabiliyor işi.
Evet arkadaşlar.
Evet, bir soru ben, bir soru Sıla, bir soru da İlknur çözdü.
Bir soruda ilk Böylelikle TYT'yi 15 nete çıkarıyoruz.
Darbe.
Korkmaya başladım. İstifa. Hmm. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. <laughs> Belki buna yaş problemi de ekleriz. Bir sonraki videoda geometri çözeceğiz. Like atın.
Aynen öyle. Elif Baznaz dershanesi açılınca online eğitim de verilecektir.
Mustafa Hoca. Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Oğlum biz burada niye çalışıyoruz lan? He? Ne için çalışıyoruz? Hepimizi kurtaracağım bu hayattan.